Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine uzun bir aradan sonra bitirebilmek için sabaha kadar uyanık kaldığım kitaplar iki çekiyoruz. Çünkü ilk video bayağı izlenmiş. Geçen bir baktım, lan dedim yirmi bin ne? O yüzden onu öyle görünce dedim bir ikincisi gelsin. O zaman ilk kitabımızla başlayalım. İlk kitabım Piraye Canan Tan. Ee, bu kitap arada küçük boy, cep boy, arkadaşımın kitabı. O da yanlışlıkla cep boy almış galiba. Yok, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Biraz kolpaladım şu an. Neyse. Ee, geçtiğimiz haftalarda Zeynep bunu okuyordu, tamam mı? Sınıfta işte. Ama böyle hani kafayı yiyor anlatırken falan. Ben de çok kitap okuduğumu biliyor işte. Gel dedi ki ben de böyle, böyle bir şey okuyorum dedi. Sen de okusana dedi. Sen de bunun bir kritiğini yapalım falan dedi. Böyle. Ama sınıfta da herkese kitabın konusunu anlatsam. Çünkü kitap kafayı yedirtmiş kıza. Ben de dedim ki iyi dedim, okuyayım dedim. Aldım coğrafya dersinde bir arkada gittim biraz okudum, tamam mı? Ama o kadar akıcı ve o kadar böyle hızlı geçen bir kitap ki hemen dedim ben bu kitabı okurum. Neyse, aldım kitabı. Ee, ilk başta çok yavaş okudum. Yani çok hızlı akıtamadım ama en son böyle bir oturuşta gece sabaha kadar okuyup bitirdim ve çok güzeldi. Yani aslında çok güzel değil, çok rahatsız edici bir kitap. Yani gerçekten insanı delirten bir kitap hatta. Ama bir yandan da o rahatsız ediciliğin verdiği güzel bir hissi var. <laughs> Tam olarak neden bahsediyorum bilmiyorum. Ee, ben severek okudum. Gerçekten sinir krizleri geçirerek okudum. Kitabın sonunda da yani kitabın sonunda delirdim. Çünkü neden? Yani böyle bir şeye ne gerek vardı? Canan abla neden yaptın bunu bize? Yani neden? Ne gerek vardı ya? Ciddi bunu söylüyorum. Ne gerek vardı? Hiç gerek yok. Mis gibi on tane çocuklar olsun işte, gezsinler, eğlensinler, tozsunlar, pozsunlar yani. Ne ki? Niye yani? Niye? Neyse, biraz konusundan bahsedeyim. Bir tane kızım... Ana. Kira burada mıymış lan? Bir tane kızımız var. Ay, kızın ismini unuttum, dur. Durun şimdi bir dakika. Neyse, kızın ismini unuttuk. Ee, bir tane kızımız var ve bu kız Marmara Üniversitesi'nde diş hekimliği okuyor. Bunun ablası da böyle e, aşırı böyle yani okumamış, işte hemen evlenmiş bir insan ve iki tane çocuğu var. Hayatından memnun değil. Kız böyle kitabın başında asla ben ablam gibi olmayacağım diye başlıyor kitaba. Neyse, spoiler vermeyeyim. Ee, yani işte kız bayağı idealist, bayağı ne istediğini bilen, okuyan, araştıran, e, bayağı bilim insanı gibi bir kız yani kendisi. Sonra işte okulda böyle bir aşklarını falan görüyoruz. Sonra Haşim diye bir şahsiyetle tanışıyor. Okulun ağası. Bu çocuk da Diyarbakırlı bir çocuk ve e, aşiretleri mi var? Öyle bir şeyler var. Yani e, böyle köklü bir aileler. Yani hani evleneceği kişinin Yani o orada yaşaması gerekiyor yani falan filan. Bunlar işte kızla tanışıyorlar, ediyorlar falan filan. Kız artık Diyarbakır'a gelin gidiyor ve oradan sonra olanları okuyoruz. Yani bence çok güzel alt metinleri olan bir kitaptı. Gerçekten ben kız karakteri çok sevdim. Yani hele sonda yaptığı şey tamam hani bir kahroldum ama gerçekten helal olsun dedim. Çünkü güzel bir hareketti bence. Öyle her yiğidin harcı değil yani. O yüzden kesinlikle çok sevdim ben. Ama e, yani yaş sınırı olarak on beş demek istiyorum. Ben öyle uygun <laughs> gördüm. Bilmiyorum ama okuyorsanız okuyun yani çok da önemli değil. Sonraki kitabım, bitirebilmek için sabaha kadar uyanık kaldığım ikinci kitabımız Bağlı. Gerçekten çok güzel bir kitap. Yani smart bu arada artı otuz diyordu diyelim biz. Ee, o sen otuz yaşında mısın diyenleri duyar gibi. <laughs> Neyse. <clears throat> Şaka bir yana artı on sekiz gerçekten. Ee, Bağlı'dan sanırım ben videomda bahsetmiştim. Hatırlıyor, hatırlıyor musunuz? Hatırlamıyor musunuz? Önemli değil. Bir daha bahsediyorum. Bir tane kızımız var, tamam mı? Bu, bu arada bu kitap Peter Pan retelling'i ama şöyle. Baş karakterimiz yani Hook, Kaptan Hook'u temsil ediyor. Yani onun e, retelling'i olarak yazılmış bir karakter. Kızımız da e, çok tatlı ve çok çıtı pıtı bir kız. Neyse. Kızın babası böyle mafyatik bir adam, tamam mı? Bizim bu Hook da mafya. Hatta bunların bu yaşadıkları yerde bu Hook'un barı hep biliniyor. Yani işte Hook'un yeri falan diye böyle. Ve işte gidip insanlardan haraç maraç kesiyor bu Hook. E, böyle işte falan filan. Kız bir gün bu bara gidiyor, tamam mı? Kira. Gel. Gel bir dakika size göstereyim. Oo. Evet. Kız oraya gidiyor ve hani Hook da bu kızın babasıyla iş yapmak istediği için diyor ki ha diyor ben diyor bu kızı diyor bir şekilde kafalarım. Sonra olaylarımız o şekilde başlıyor. İkilinin arasındaki ilişkiyle başlıyor ve ben Hook'u çok sevdim. Ya zaten biliyorsunuz ben böyle biraz manyak ve problematik karakterleri çok seviyorum. O yüzden de Hook'u da bayağı severek okumuştum. Yani çok zevk alarak okudum. Çok beğendim. Sadece birazcık daha karakter olabilirdi. Birazcık daha böyle kızın arkadaşları olabilirdi. Sadece ikisinin arasındaki ilişki okumak evet güzeldi ama ben daha fazla karakter olduğunda daha kolay bir şekilde kurgunun içine giriyorum. Bunda da nitekim biraz karakter azdı. Biraz da olabilirdi. Bu arada ikinci kitabı çıkıyormuş. Sude abla bunu duyurusunu yaptı. Ay çok heyecanlıyım yani gerçekten başka bir karakter anlatıyor ama Sude abla şey demişti Instagram'dan konuştuğumuzda. Hani ikinci kitaptaki karakter daha iyi. Hook'u hani unutacaksın falan filan bir şeyler demişti. Çok heyecanlıyım gerçekten. Çok merak ediyorum. Sonraki kitabımıza geçelim efendim. Evet. Sonraki kitabım Ev Arkadaşı. Bu kitap da zaten yeni çıktı. Bu kitap, bu kitabın da çevirmenliğini mi Doğa abla yaptı? Çevirmen olabilir, bir dakika bakacağım şimdi.
Editör Sude abla, çevirmen de Doğa abla. Yani ikisini de çok seviyorum. Ya gerçekten tam böyle benim kafamda ve aşırı böyle çok güzel kitaplar okuyorlar ve çok gerçekten hani ne okusalar okurum dediğim insanlar yani. Çok güzel bir kitaptı bu kitapta. Kitabın konusundan biraz bahsetmek istiyorum. Biraz farklı bir konusu var. Bir dakika, rahat oturamadım dostlarım ya. Biraz aşağıda kalacağım şu an. Vallahi kusura bakmayın. Bir dakika. Hı. Evet. Şimdi e, burada bir tane erkek karakterimiz var. Erkek karakterimizin ismi Jack miydi? Josh mıydı? Josh. Josh Darling. Ve bu Josh Darling bunun porno yıldızı ismi. Bu çocuk bir porno oyuncusu mu? Porno yıldızı mu ne denir bilmiyorum. Öyle bir şey. Ve bu kız, bu çocuğu herkes tanıyor böyle. Bütün kadınlar falan. Hani çok seviyor Josh Darling, Josh Darling falan, kafayı yiyorlar böyle, tamam mı? Bizim kızımız da e, aşırı böyle tutucu bir aileden gelen, aşırı böyle şey bir kız, böyle bir kız. Ve e, bu çocuk, bu kızın da küçüklükten beri aşık olduğu bir çocuk var. Bunun çocukluk arkadaşı aşkı. E, o çocuğun yanına gidiyor kız böyle bir şekilde bir şeyleri göze alıyor. İşte ailesinin yaşadığı ülkeden ülkeyi bırakıp çocuğun yaşadığı ülkeye gidiyor çocukla yaşayabilmek için. Çocuk da mal olduğu için işte müzik grubuyla birlikte turneye gidecekmiş. Kıza diyor ki ben diyor gidiyorum diyor, sen diyor benim evimde kalırsın. Bu arada da eve de bir tane kiracı kitlemiş. O da Josh bizim. Allah'ım, bu ikisini bu evde yalnız bırakıyor. Bunlar artık işte ev arkadaşı oluyorlar. Ee, ve ikilinin arası tabii kız bilmiyor, porno morno izlemiyor yani, ne bilsin. Josh'ı bilmiyor nasıl bir insan olduğunu. Josh da hiç sesini çıkartmıyor. Kız da bu arada bayağı e, popüler bir şey markasının, gazoz markasının, bir şey markasının veliahtı yani. O bayağı zenginler kızlar falan. Sonra işte bu ikisinin arasındaki biz bu şeyleri okuyoruz ve e, gerçekten karakter gelişimi çok fazla olan bir kitaptı. Yani çok elle tutulur bir şekilde görüyordunuz karakter gelişimini. Kızın, Clara'nın karakter gelişimi olsun, Josh'ınki olsun. Yani gerçekten birbirleri için böyle çok güzellerdi ya. Gerçekten kesinlikle tavsiye ediyorum. Bence kesinlikle alıp okumalısınız yani. Ama artı on sekiz bu dediğim gibi. Yani o sahneleri atlarsınız diyemiyorum çünkü atlayacağınız kadar az değil. Ee, o yüzden eğer on sekiz yaşından büyükseniz ya da bu tarz kitaplar okumaktan rahatsız olmuyorsanız alıp okuyun. Ben çok sevmiştim. Josh'ı da çok sevdim. Çünkü ben böyle biraz sarkastik karakterleri çok seviyorum. Bu kitaptaki Josh'cığımız da öyleydi nitekim. Harikaydı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Sonraki kitabım. Bu kitap göstereceğim. Doğum Günü Kızı. Gerçekten tam olarak bakın bir gecede okunabilecek kitap. Ben bu kitaba okuma vlogu çekmiştim. Zaten hani bir gece, yani bir oturuşta bitirdim bu kitabı da ben. Çok sevmiştim. Yani gerçekten e, yalnız içerisinde böyle yaş farkı var.
Yani onu dikkate alarak okursanız sizin için daha, yani böyle hani üç beş yaş değil bu arada buradaki yaş farkı. Bildiğiniz yaş farkı yani. O yüzden hani eğer ben rahatsız olurum, okuyamam, edemem diyorsanız bence okumayın. Çünkü ve hani ben böyle kitaba çok büyük önyargıyla başlamıştım bu arada. Yani hani nasıl oldu? Çünkü şöyle kitabın konusundan bahsedeyim. Bizim kızımızın bir erkek arkadaşı var. Ama erkek arkadaşı tam bir mal. Yani hiç kızı böyle kız arkadaşı gibi davranmıyor kıza ve kızı asla sahiplenmiyor. Ee, işte bunlar bir gün sinemaya gidecekleri zaman erkek arkadaşı gelmiyor kızın ve bir tane adamla kız karşılaşıyor ve onunla konuşuyorlar. Bayağı iyi anlaşıyorlar falan filan. Adam da böyle biraz büyük duruyor belli ama hani üç beş yaş büyüktür falan diyor. Adam meğerse erkek arkadaşının babası çıkıyor. <laughs> Ve ama hani artık sonuçta bilmeden bir şeyler olan oldu yani, bir elektriklenme olduğu için aralarında kız böyle oluyor. Çünkü yani o adam da böyle oluyor. Ve e, bir takım olaylar sonucu bizim çocuğumuz ve kız adamın evine yerleşmek zorunda kalıyor. Ama bu arada e, adam da çok genç yaşta baba olmuş. Yani aslında çocukları kazaymış. E, ve hani çocuğuyla o yüzden arası çok limoni, böyle çok yakın değiller. O şekilde ikisinin arasındaki aşkı okuyoruz. Aslında gerçekten yaş farkını bir kenara bırakırsanız çok güzel bir kitaptı. Yani ben çok severek okumuştum. Sadece böyle bazı kısımlarda oldum. Yani böyle yaş farkının çok fazla dile getirilmesinden ben biraz rahatsız oldum. Ama hani böyle onun haricinde çok güzeldi ya. Bilmiyorum. Bence hani eğer yaş farkını görmezden gelebilirseniz çok güzel bir aşk. Çok çok tatlılar. Yani Pike çok güzel seviyor kızı. Kız da Pike'ı seviyor ama hani böyle hani ikisinin arasındaki o çaresizlik hissini çok güzel vermiş bize yazar. Yani böyle bir yandan adam hani bir şeyler hissediyor ama sübyancı şey yemek istemiyor açıkçası. Kız da hani acaba yanlış mı yorumluyorum falan kafasında böyle ikisinin o ikilemini çok güzel vermişti yazar bize. Kesinlikle çok güzeldi. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben çok sevmiştim. Zaten beş verdim bu kitaba da ben. Sonraki kitabım. Sevimsiz Bir Tanışma. Bu da yine Sude ablanın editörlüğünü yaptığı bir kitap olmalı. Bir dakika. Evet. Çok güzeldi. Yani gerçekten çok güzeldi. Ben bunu bir gecede bitirdim ve çok keyif alarak kahkahalarla okudum. Yani gerçekten okuduğum en iyi kitaplardan bir tanesiydi bu sene. Çok güzel bir romantik komedi. Çok güzel bir ilişki. Yine buradaki, yani ben böyle şeyi çok seviyorum. Önce Enemies to Lovers'tan sonra bir Friends to Lovers. Yani sonra bir bak Enemies to Friends, sonra Lovers. Ya da direkt Enemies to Lovers'tan devam yani. Ama şeyi sevmiyorum. Başta böyle Friends, sonra Lovers yok olmaz. O bize ters. Mm-mm.
Ama bu çok güzeldi. Burada sahte evlilik e, tropu var bu arada. Çok güzel. Yani ikilinin yaşadığı şeyler aşırı komikti. Yani ben ilk kez bir romantik komedi kitabında bu kadar güldüğümü hatırlıyorum. Gerçekten çok gülerek okudum. Yani çok severek okudum. Ben çok sevmiştim. Size de tavsiye ediyorum. Yani ne anlatabilirim bilmiyorum bu kitapla ilgili. Çok güzeldi. Bu da smut. Bu da artı on sekiz. <clears throat> Bu arada aşırı smut ve artı on sekiz önerdim. Birazcık da normal önermek istiyorum. Önereceğim bir diğer kitap Genç Elitler. Genç Elitleri ben çok severek okumuştum. Bunu küçükken okumuştum. Bayağı bir eski, e, yıllar yıllar önce, yani fi tarihinde falan. Gerçekten çok severek okumuştum. Çok güzel bir kitap. Bu kitap bu arada bir farkı var. Kötü karakteri anlatıyor. Yani kötü karakterin zihniyetini okumuş oluyoruz ve ben gerçekten çok fazla empati kurabildim karakterle ama karakterden de bir o kadar nefret ettim. Yani yaptığı mallıkların haddi hesabı yok. Çok güzel bir seri. Biraz pahalı şu an biliyorum ama e-kitap olarak falan kesinlikle bulabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü bayağı eski bir seri. Gerçekten tavsiye ediyorum. Ben Marie Lu'yu çok seviyorum. Çok severek okuduğum bir yazar. Yani hem fantastik hem aşk hem arkadaşlık birçok birçok şeyi çok güzel bir kurguda harmanlıyor ve asla sıkılmıyorsunuz okurken. Distopik bir kitap diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Öyle. Sonraki kitabım Saklambaç. Saklambaç, e, şöyle, ben bu seriyle ilgili bir yorum yapmak istiyorum. Saklambaç'ı benim ne kadar çok sevdiğimi hepiniz biliyorsunuz. Zaten okuma maratonu çektim mi hatırlamıyorum ama kitap yorumu çektiğimi hatırlıyorum Saklambaç için. Gerçekten çok sevmiştim ilk kitabı. Hatta bayağı sevmiştim. Yani bayılmıştım. Ama ilk kitabı ne kadar çok sevdiysem ikinci kitaptan da bir o kadar haz etmedim. Hiç sevmedim hatta. Yani beni bildiğiniz reading slump'a soktu hatta Sobe. Bilmiyorum, bence yazılmak için mi yazılmış artık ne için yazıldığını çok çözemedim yani kitabın. Sonu da çok kötüydü bence. Asla tatmin edici olduğunu düşünmüyorum sonunun. Yani katil mesela saçma sapan biri çıktı ve bence e, gerilim kitaplarında asıl böyle insanı şaşırtan ve şoka sokan şey beklemediğin ve tanıdığın birinin katil çıkması oluyor. Ama Saklambaç'ta Nagihan o kadar çok harmanlamış ki bütün karakterleri birbirine. Hani kim çıksa şaşırmayacak moddaydık ve bence o yüzden tanımadığımız bir insan haline getirdi karakteri. Ee, kendisi söylemişti zaten bu arada bunu. Bu spoiler ama kendisinin verdiği bir spoiler zaten. Bilmiyorum ben e, keşke Sobe'yi okumasaydım. Eğer Saklambaç'ı okuyacaksanız Saklambaç'ı okuyun. E, Sobe'yi okumayın. Sanki o kitap çıkmamış gibi varsaymak istiyorum ben. Çünkü gerçekten Saklambaç'ın sonu bile daha iyiydi. Yani hani sonunu tamamen bize bırakmış gibi olacaktı eğer sadece Saklambaç'ta bitirmiş kalsaydı. Çok güzeldi. Yani Saklambaç'ın profesyonelliğini keşke Sobe'de de ben görebilseydim diyorum şu an. Hani gerçekten tam olarak tek düşüncem bu.
Ben e, Dylan'ı da çok seviyordum. Dedektif'i de çok seviyordum. Yani gerçekten aşkı da çok güzel vermişti. Duyguları da çok güzel vermişti. Olay örgüsü zaten çok sürükleyici. Asla elinizden bırakamıyordunuz. Yani ben çok severek okumuştum. O şekilde yani. Eğer isterseniz alıp bir bakabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi öpüyorum. Beni Instagram'dan takip ederseniz çok memnun olurum. Auryeow. Başka ne diyecektim? Öyle. Öpüyorum sizi. Bay bay.